Birden önümde bir jet uçağı duruyor. Hii, İçinden uzun boylu, yakışıklı, mavi gözlü geçen yaz Ayvalık'ta karşılaştığım pilot Üsteğmen İsmet Kanat inmez mi? Beni uçağa buyur ediyor. Ben uçağa biniyorum. Havalanıyoruz, uçuyoruz, uçuyoruz, uçuyoruz falan filan. İşte oraları öyle. Bir ara camdan aşağı bakıyorum. Aa, Bandırma'yı geçtik, Erdek'e geldik diyorum. O da dönüp bana sen Erdek'e değil gerdeğe girmek istiyorsun Cavidan demez mi? Mutluluktan bir uçuyorum, bir uçuyorum, bir uçuyorum. Yataktan düşmüşüm. Ay beyefendiciğim çok rica etsem bu rüyayı bana şey der misiniz?
Size bir kısmet var. Belki de pilot İsmet var. Çok sevinçli bir haber alacaksınız. Jet gördüğünüze göre de mutluluktan uçacaksınız. İşte oraları öyle. Çok yakında nikah var demeyi çok isterdik ama hiçbir halt yok.
Tartı beş lira abi, tartı beş lira.
Böyle sıradan, adi, zavallı bir rüya. Zaten ne demişler? Balıkesir bandırma, böyle rüyalara aldırma.
Sayın yorumcu, ben rüyamda sevdiğim kızı yanında yabancı bir erkekle mısırcıdan kaynamış mısır alıp yerken görüyorum.
Tartı beş lira abi, tartı beş lira, tartı beş lira, tartı beş lira.
Tabii buna çok bozuluyorum. Hemen gidip iki tane patlatıyorum. Ben patlatınca kaynamış mısırlar kaynamış patlamış mısır oluyor. Tam bu sırada sevdiğim kızın yanındaki yabancı erkek mısır kazanın içine düşüp kayboluyor. Ben hemen maşayı kapıp kazanı karıştırmaya başlıyorum. Fakat içinden başka herif çıkartıyorum. E bu herifi görünce benim kız ağlamaya başlıyor. Bu benim ilk sevgilimdi, sen onu dibe batır demin düşeni çıkartıyor. Hadi onunla uğraşırken bu sefer sevdiğim kızı mısırcıyla sarmaş dolaş görüyorum. Abi tam bu sırada uyanmışım işte. Yani bu rüyanın çok tesirinde kaldım. Acaba yarın gidip sevdiğim kızı öldürüp geleyim mi?
He öldür abi. Ya.
Acele rüyamı yorumla abi.
Oldu amına.
Baş üstüne manyakçım.
Tırım amına.
Sağ ol abi.
Kazan bakışma, leğen tanışma, tencere buluşma, sürahi konuşma, fincanda aşk demek oluyor. Bir de hamamtası var, onun bunlarla hiçbir ilgisi yok. Seninki kazan olduğuna göre artık durmadan bakışırsınız. Rüyada Mısır görmeye gelince, rüyasında Mısır gören uyanınca Suriye'yi görür.
He.
Ne biçim rüya lan bu söğüş?
Ben de anlamadım be abi.
Çık dışarı manyak.
Efendim hayırdır inşallah. Geçenlerde bir rüya görüyorum. Rüyamda anayasamızın geçici dördüncü maddesi kaldırılmış. Yapılmakta olan seçimlere bendeniz de katılmaktaymış.
Yemyeşil meydanlarda seçim nutukları atıyor. Daha sizi gidi faizciler der demez meydandan başbakan nidaları yükseliyor. Nidalar arş-ı alaya çıkıyor. Arş-ı aladan ebabil kuşları iniyor. Her birinin minik gagasında bir lokma kadayıf. Kuşlar kadayıfleri aziz ve mümin din kardeşlerime ikram ediyor. Kadayıften taam eden din kardeşim havalanıyor. Kadayıften taam eden din kardeşim havalanıyor. Ben denizde bir tane istirham ediyorum, taam ediyorum, uçamıyorum. Adeta beni bacaklarımdan aşağı çeken bir şey var. Nedir bu diyorum aman, bir de bakıyorum Bedrettin Dalan. Ellerimi kaldırıp yalvarıyorum ilahi ya Rabbi bir mucize halket der demez. Bir tarafımdan Vehbi Dinçerler, bir tarafından Mehmet Keçeciler geliyorlar. Hep beraber havalanıyoruz. Aziz tabirci kardeşim, rüyada uçmak ne demek?
Tartı beş lira abi, tartı beş lira.
Önce şunu söyleyeyim hocam, siz uyanıkken bile uçtuğunuz için uyurken haydi haydi uçarsınız.
Yok, ücretsiz olur sana, gel abla.
Rüyada kalabalık görmek, kavanozda alabalık görmek anlamına geliyor.